Şimdi PLTUR'da Dicle öncelikle PLTUR'un bilançosu güzel geldi. Ondan sonra zaten bir bilançoyu fiyatlamayı gördük. Güzel gelen bilançodan sonra iyi bir hareket yaptı. 2025 yılı içinde de yine gelecek bilançolarda güzel geleceğini düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Burada ben hareketlerin orta uzun vadede devam edebileceğini düşünüyorum PLTUR tarafında ama şimdi teknik açıdan baktığımızda şurada dediğim gibi bilançodan sonraki hareketin bir kar satışını da izledik. Kar satışından sonra yine yukarı bir hareket yaptı ama şu an için bugünü de biraz hareketli geçirdi. Şimdi bizim orta uzun vadede dediğim gibi bilanço beklentilerimiz iyi, onda bir problem yok ama kısada şöyle teknik bakacak olursak burada ilk etapta kısada 30 lira seviyesi bizim için önemli olacak. Zaten 10 günlük hareketli ortalamamız da oradan geçiyor. Onun altında şuradaki trend seviyesini, trendin desteğini takip edebiliriz. Bunda da yine bir problem yok. Yukarı tarafta 31.86 önemli direncimiz. Şimdi 31.86 ile bizim 26.86 arasındaki yatay bir marj, yani yataya bağlamış olsa bile burada bir problem yok. Biz 26.86'nın altına geldiğimiz zaman artık PLTUR'da belki tehlike çanları çalmaya başlayabilir ama şu an için hani bence 31.86 ve 26.86 arasındaki yatay hareketlilikte bir problem yok. 31.86'nın üzerine atıp orada kapanışları izlersek ki bizim için daha iyi olur ama dediğim gibi yine bilançolarda beklentiler pozitif olacağı için 31.86'yı bir zorlayacaktır diye düşünüyorum. Yani üzerine attık ama kalıcılık sağlayamadık. Tekrar bir o tarafı hareket izleyebiliriz. Üzerinde kalıcılık sağlarsak dediğim gibi yeni yükseliş trendinin devamını konuşuyor oluruz PLTUR için.